Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Rennes ve Le Havre arasındaki son maçlar incelendiğinde, Rennes'in daha çok üstünlüğü olduğu görülüyor. Ancak, Le Havre da sürpriz sonuçlar çıkarmayı başarıyor. Rennes'in son maçlarda inişli çıkışlı bir performans sergilediği, genellikle evinde daha iyi sonuçlar aldığı gözlemleniyor. Öte yandan, Le Havre'in özellikle deplasmanda zorluk çektiği ve son maçlarda oldukça az gol attığı görülüyor. Maçtan bol gollü bir sonuç beklenmemesi gerektiği anlaşılıyor. Tahmin MS1.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.